En iyi, tamam, Yürüyün arkadaşlar. Ben, mesela... Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz dedim. Yolumuzdan çekil Hacer Hanım. Seninle işimiz yok. Benim sizinle işim var. Tahsin paramızı çaldı. Muhasebecimiz de yaraladı. Karısını jandarmaya teslim edeceğiz. Hacer ana. Ne? Tahsin ha? Karısı çok şey biliyor. Öğrendik. Hayır. Dinleyin beni. O kız cadının hiçbir suçu yok. Ben yanındaydım. Haberi olsa bilirdim. Hacer ana sen yaşlı bir kadınsın. Seni kandırmak çok kolay. Hayır diyorum. İftiradır. O hiçbir şey bilmiyor. Hamile kadına dokunmayın. Ben jandarmaya haber veririm. Hacer ana. Sen karışma. Yürüyün arkadaşlar. Yapmayın günahdır. Allah'tan korkun. Kız bak böyle zamanlarda bir güzel tatlı yiyeceksin. Sinirlere çok iyi gelir. Ay ne tatlısı Allah aşkına Yadigar abla. Ben ne haldeyim sen ne diyorsun? <laughs> Bak, bak, bak. Nasıl da sinirlendi kız Evet ama tatlı yemediğim için değil Aşağılık bir hayvan bana saldırmaya kalktığı için Ama bir şey yapamadı Sen de onun yüzünü bir güzel değiştin Oh iyi oldu O anı nasıl yaşadığımı sen bilemezsin Bak vallahi kız vallahi diyorum Bir helva yapsam bir kaşık yesen Öyle iyi gelir ki Ateş gibi soluğunu ensemde hissettim Daha o an kimin geldiğini anlamıştım Ne istediğini biliyordum Ya ben onu öldürecektim Ya o beni Ay. En korkunç an elinde bıçakla Cemşet'i karşımda görmekti. Çıkın dışarı! Tahsin nerede? Dışarı çıkın! Tahsin nerede? Çıkın dışarı! Söyleyin Tahsin nerede? Bu gürültü ne? Bu da ne? Baraj inşaatında çalışan Bırakın işçiler bunlar. Usta başını yaraladın diye hesap sormaya geldiler. Ben de onlara gerçeği anlatırım. Sen geç içeri. Ben konuşurum onlarla. Korkmuyorum Yadigar abla. Ben de konuşurum. Haklı olan benim. Dur Elif dur! Tahsin nerede? İstanbul'a gitti. Akşama gelecekti. Hala niye dönmedi dersin? Bilmiyorum. Bana yarın geleceğini söylemişti. Bak bacım bizi aptal yerine koyma. Olanları bilmiyor olamazsın. Ne olmuş? Ne var? Hala ne varmış diyor ya. Tahsin'in yerini söyleyeceksin. Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Rahat bırakın kızı be. Gerçekten bir şey bilmiyor. Ben hep yanındaydım. Şuna bak. Koz şahidi şıracı. Köyün kahvesini şahit mi tuttun? Ne istiyorsunuz? Benim bir şeyden haberim yok diyorum. Bana bakın. Kozunuzu tahsinle paylaşın tamam mı? Kes sesini be. Ne yapacağımızı senden mi öğreneceğiz? Defolun be. Defolun diyorum. Alçaklar. Alçaklar.